Now go to work, bitch.
Bugün Nokia 1112'yi parçalayacağız. Evet arkadaşlar, İn The Fun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Namaste.
Ben de Sıyak.
Bugün sizlerle birlikte Nokia 1112'yi parçalayacağız. Evet arkadaşlar, birinci aşamamız kulaktan düşürme testi. Ekran bölümü gördüğünüz gibi olduğu yerden çıktı ve arka kapak da açıldı. İkinci testimiz ise Nokia'da yılan oyunu oynarken bel hizasından düşürme. Evet arkadaşlar, bel hizasından düştüğünde telefonun ön yukarıdaki kısmı parçalandı.
Yani ekranı ayrıldı.
Ekran kısmı ayrıldı. Evet arkadaşlar, üçüncü bölümümüz ise yüksek bir kısımdan telefonumuzu atacağız. Evet arkadaşlar, az önce gördüğünüz yükseklikten telefonumuzu attık ve çıkan sonuç budur. Telefonun arka kapağı çıktı. Telefon ön cam ve asıl tabakasından ayrıldı. Tuş yerleri hafiften şöyle oldu. Başka da gelen bir hasarı yok. Dördüncü aşamamıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, dördüncü kısmımıza geldik. Şimdi sizlerle birlikte telefonumuzu sert bir köşeye vurarak ekranını ve telefonumuzu parçalamaya çalışacağız. Az önce telefonumuzu yüksekten attığımızda telefonumuz ayrılmıştı parçalarına. Biz de telefonu birleştirdik. Şimdi ise arkadaşlar telefonumuzu 3 kez sertçe vuruyoruz.
O da Trabzon'a gidecek.
Evet arkadaşlar, şimdi telefonumuzda az önce 3 kere vurduğumuzda çıkan hasar sadece şu. Şu kısımları çizildi.
Aşınma.
Şu kısımlarında hafif hafif tanecikli tanecikli şeyler oluştu. Evet arkadaşlar, şimdi ise son aşamamız olan telefonu taşla vura vura canını çıkartacağız. Evet arkadaşlar, şimdi telefonumuzu 10 defa sertçe taşımızla birlikte vuracağız ve telefonumuzun canını çıkartmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, telefonumuza vurduğumuzda 10 defadan fazla vurmuştuk. <laughs> Ve telefonumuzun Nokia yazısı ayrıldı. Ve telefonumuzun önü ezildi, camı içine girdi. Tuşlar mahvoldu zaten. Üst kısmı sormaya gerek yok bile. Şimdi ise arkadaşlar arka kısmına telefonumuzun 10 defadan fazla vuracağız. Şimdi arka tarafını vuruyoruz.
Lan salam çıktı ya lan.
Daha sert.
Lan bu kırılmıyor ki.
Evet arkadaşlar, şimdi o taş işe yaramadı. Daha büyük bir taşla vuracağız.
Ya ama.
Evet arkadaşlar, sinirlendiğimiz için telefon arka kısmına zarar gelmiyor. O büyük taşla telefonumuzun üstüne sert bir darbe atacağız. Evet arkadaşlar, telefonumuzu taşla birlikte telefonumuzu vururken taş ikiye ayrıldı. Taş denmez, beton kalıplarının parçalanmış hali ikiye ayrıldı. Evet arkadaşlar, şimdi ise telefonumuza gelen hasarı göstereceğiz. Telefonumuzun sim kart takma yeri uçtu gitti. Böyle kırıldı. Telefonumuza çaprazdan vurduğumuzda telefonumuz şöyle bir eğilmeye uğradı. Arka kısımda bu tarafta fazla bir hasar olmadı. Alt şarj kısmında şarj takma butonlarında fazla bir hasar girmedi. Bu tarafta ise arkadaşlar en fazla hasar bu bölgede oldu. Üst kısım ise telefonun en çok parçalandığı kısımlardan bir yer. Telefonun önünü zaten demiyorum. Telefon uçtu gitti. Telefonumuz böyle parçalandı arkadaşlar.
Ben diyeceğim.
Ruhuna el Fatiha. Evet arkadaşlar, bonus bölüm olarak bisikletle üzerinden geçeceğiz telefonumuzun. Evet arkadaşlar, telefonumuza gelen hasar bisikletle üzerinden geçtiğimizde telefonun şu kısmı biraz daha fazla açıldı.
Evet arkadaşlar, ben Namaste'ydim.
Ben nasıl ya?
Bugün Evet arkadaşlar, az önce videomuzu kesmek zorunda kaldım.
Dur.
Kesemesem de siz bu kısmı anlarsınız. Bazı nedenlerden dolayı videoyu durdurmak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İn The Fun kanalı olarak Nokia 1112'yi parçalamış bulunuyoruz. Nokia 1112 sağlam çıktı.
Ben suya.
<laughs> Sağlam da denemez. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı, like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. İyi günler, iyi eğlenceler. Bugünlük bizden bu kadar.